Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim sadece bir tane yumurtayla yapabileceğiniz sünger gibi yumuşacık nefis bir pankek tarifi. İster çocukların beslenme çantaları için, ister kahvaltı sofralarınız için güvenle deneyebilirsiniz. Şimdi hemen tarife geçelim. Öncelikle karıştırma kabına bir tane yumurtayı alıyorum. Üzerine iki buçuk yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bir pakette vanilini ilave edip bir el çırpıcısıyla en az iki dakika kadar güzelce çırpalım. İçindeki şeker tamamen erisin. Yaklaşık iki üç dakika çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip tekrar karıştırıyorum. Bir su bardağı dolusu un ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Birazdan güzelce karıştıracağım. Ee, un kıvamı biraz az geldi. Ekstradan bir yemek kaşığı kadar daha un ekledim. Sizler de öncelikle bir su bardağı unu güzelce çırpın. Eğer kıvamı iyi ise bir yemek kaşığı un eklemenize gerek yok. Ama baktınız çok cıvık, benim gibi bir yemek kaşığı daha un ekleyip tekrar pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpabilirsiniz. Pankek hamurum hazır. Daha rahat dökebilmek için bir sos kabının içerisine koydum. Yanmaz yapışmaz tavayı ocağın üzerine aldım. Tamamen ısıttıktan sonra çok fazla büyük olmayacak şekilde tavaya sıkıyorum. Tavayı kesinlikle yağlamanıza gerek yok. Eğer yanmaz yapışmaz bir tava kullandıysanız gayet kolay bir şekilde çevirebilirsiniz. Evet, altı böyle altın sarısı rengini aldı. Üzeri böyle göz göz olmaya da başladı. Şimdi spatula ile diğer taraflarını çeviriyorum. Bu arada ocağın altı çok yüksek ateşte olmasın. Neredeyse kısığa yakın ateşte pişiriyorum ben. Gayet güzel altın sarısı renginde oluyor. İlk pankeklerimi aldım. Şimdi kalan pankek hamurumu da aynı şekilde e, tavaya sıkmaya devam ediyorum. Ben böyle çok fazla büyük yapmadım. Küçük küçük çocukların beslenmesi için çok güzel oluyor. Evet, üzeri böyle hafif hafif gözenekler oluşmaya başlayınca spatula ile diğer taraflarını çevirelim. İki tarafı da altın sarısı rengini alınca e, tavayı ocaktan alıp kalanları da aynı şekilde pişirmeye devam edebilirsiniz. Evet, pişen pankeklerimi servis tabağıma aldım. E, güzelce dizdikten sonra e, ben kahvaltılık çikolatayla servis edeceğim. Sizler dilerseniz balla, meyveyle e, veya dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Eğer çocukların beslenmesi için koyacaksanız e, inanılmaz güzel oluyor. Gerçekten hem çok lezzetli hem böyle küçük küçük çok pratik oluyor. Evet, hemen şöyle bir de sizlere kıvamını göstermek istiyorum.
Bunun gibi daha birçok pankek tarifi kanalımda mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Bu da onlardan bir tanesi. Yumuşacık sünger gibi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerim için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.